3. Murad, Muradı. Küçük yaşta iken Aydın ili Sancak Beyliğine tayin edildi. Babasının 1558'de Karaman eyaletine nakli üzerine onunla birlikte gitti ve kendisine Akşehir Sancak Beyliği verildi. Burada iken babası ile amcası Bayezid arasında taht çekişmesi yüzünden Konya Ovası'nda meydana gelen savaş sırasında Konya Kalesi muhafazasında bulundu. Nitekim ortalık yatışınca Selim'in Kütahya valisi olmasının ardından Murad da Mart 1562'de Saruhan Sancak Beyliği'ne gönderildi, padişah oluncaya kadar burada idarecilik yaptı. 22 Aralık 1574 2. Selim'in ölümü ve 3. Murad'ın tahta culusu resmen ilan edildi, biat merasimi yapıldı. 3. Murad döneminde Osmanlılar doğuda İranlılarla, Orta Avrupa'da Habsburglarla bir dizi savaş yapmışlardır. İran ve Avusturya savaşlarının getirdiği yük, Osmanlı ekonomisini büyük ölçüde sıkıntıya sokmuştur. Buna rağmen kültür ve sanat canlılığını sürdürmüştür. Edebi kişiliği ve eserleri. 3. Murad, Osmanlı padişahlarının en bilginlerinden sayılır. Şeyhülislam Mehmed Sadeddin Efendi, Bekai Efendi, Şeyh Suça Efendi, Tiryaki Hasan Paşa gibi devrin ünlü kişileri tarafından yetiştirilmiştir. Muhibbi'den sonra en çok gazel söyleyen padişahtır. Muradi Divanı'nda 1567 gazel vardır. Şiirlerinde genellikle Muradı, bazen de Murad mahlasını kullanmıştır. Divanı üzerine doktora tezi hazırlayan Ahmet Kırkkılıç, seçtiği şiirleri dil içi çevirileriyle birlikte Sultan 3. Murad adlı kitabında yayımlamıştır. Muradi, divanındaki 1567 Türkçe gazel, Farsça söylediği 39 gazel ve Fütuhat-ı Ramazan adlı Farsça eseriyle devrin üretken şairleri arasında yer alır. Çoğu tasavvufi nitelik arz eden bu şiirler, sade ve samimi bir dille söylenmiştir. Şiir dışında saatçiliğe ve nakkaşlığa özel ilgisinin olduğu da kaynaklarda belirtilir. 3. Murad'ın bir başka yönü ise gösteri sanatlarına ve meddah hikayelerine düşkünlüğüdür. 3. Murad'ın bir gazeli. Bizi surette gördün padişahız. Veli manada bir kemter gedayuz. Bizi yar işiginde anlamaya, kamuya ya duyara aşinayuz. Bu suret aleminde cahilüz biz. Velikin müctebavu murtazayuz. Küduret gösterip alemde her dem. Veli batında eydil asfiyayuz. Muradı nesne yok zahir amelden. Veli ayine, ibret, nümayuz. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.